Aleyhisselam melekler kendisine geldiği zaman Hel etâke hadîtü zayfi İbrahim'el mükramin İzdehalu aleyhi fekalu selame ayetlerinin devamında femâ lebise en câe bi'iclin semin de var Zariyat suresinde, bi'iclin haniz de var Hud suresinde. Femâ lebise en câe İbrahim Aleyhisselam ulul azim peygamberlerden vettekadallahu İbrahim'e halila diye ben İbrahim'i kendime dost edindim diyor Cenab-ı Hak. Böyle bir insan evine bir misafir geldiği zaman iki kelimesiyle aya, el, ona hizmetçi olmaya can atacak insanlar varken İbrahim Aleyhisselam kendi elleriyle hizmet ediyor. Gelen misafirlere gidiyor, hanımının pişirdiği yemekleri getiriyor kendi eliyle. Bu ayetin tefsirinde diyorlar ki bir insan padişah da olsa evine gelen misafire kendi eliyle hizmet etmesi şereftir, asla zül değildir.